Madde kullanımı ve bağımlılık. Muğla Sıtkı Koçman Üniversitesi'nde öğrencilerimizin fiziksel ve ruhsal sağlıkları bizim için önemlidir. Sağlığınızı olumsuz etkileyecek unsurlardan birisi bilinç durumunuzu değiştirecek, bağımlılık oluşturacak maddelerdir. Bu maddeler kahve, sigara gibi kolaylıkla temin edebileceğiniz maddelerden yasa dışı maddelere kadar geniş bir yelpazededir. Bir maddeyi kolaylıkla satın alabilmeniz, sağlığınıza oluşturacağı tehdit açısından zararının düşük olduğu anlamına gelmez. Bu sunumda bağımlılık ve psikoaktif, yani algınızı, duygularınızı, davranışlarınızı değiştirebilecek maddelere ve bağımlılık kavramına değinilecektir. Bazı maddeler kullanan kişilerde fizyolojik ya da psikolojik bağımlılığa sebep olur. Başka bir deyişle sebep ister fizyolojik ister psikolojik olsun bağımlılıkta kişi maddeyi tekrar kullanmak ister. Bunun için güçlü bir istek duyar. Fizyolojik bağımlılıklarda beden maddenin varlığına alıştığından maddeye ihtiyaç duyarken, psikolojik bağımlılıkta kişi hayatla başa çıkmak için maddeyi tekrar kullanması gerektiğine inanır. Bağımlılığın pek çok sebebi olabilir. Örneğin aile, arkadaşlar, reklamlar, bazı ünlü insanların alışkanlıkları ya da yeni bir şey denemenin merakı gibi. Akılda tutulması gereken en önemli nokta şudur ki bağımlılık yapan maddeler sürekli kullanım sonucu aynı etkiyi yaratmazlar. Bunun için kişiler zamanla daha fazla miktarda madde kullanmaya başlarlar. Buna tolerans geliştirme denir. Üstelik bazı maddeler sadece bir kullanımda bile bağımlılık yapabilmekte ya da ölümle sonuçlanabilmektedir. Çeşitli kaynaklarda farklı sınıflandırmalar olsa da ya da bir madde bazen iki sınıfa da dahil olabilse de temelde psikoaktif maddeleri dört gruba ayırmak mümkündür. Önemli uyarı, burada listelenenler tüm maddeleri ve o maddelere ilişkin tüm zararları ve etkileri kapsamamakta olup genel bir fikir vermeyi amaçlamaktadır. Uyarıcılar kokain, amfetaminler, metamfetaminler, M D M A veya ekstazi, sigaranın içindeki nikotin, kahve, kolanın içindeki kafein gibi. Bu maddeler merkezi sinir sisteminizi yani beyin ve omuriliğinizi uyarır.
Depresanlar grubunda alkol, yatıştırıcı ilaçlar ve uyku narkolepsi ilaçları bulunur. Benzodiazepinler, barbituratlar, rohipnol, G H B bunlar örnek olarak gösterilebilir. Depresanlar merkezi sinir sisteminizi baskılar. Narkotikler veya afyonlar olarak bilinen sınıf morfin ve eroini içerir. Acı duyumunu azaltırlar, fiziksel uyaranlara karşı yanıtları baskılar. Halüsinojenler olarak sınıflandırılan maddeler kanabis veya esrar, L S D, P C P, M D M A'dır. Bunlar algısal süreci değiştirirler. Hangi psikoaktif sınıfa dahil olduğu bilinmeyen sentetik kannabinoid veya bonzai maddesi ülkemiz için büyük tehdit oluşturmaktadır. Bonzai nedeniyle ülkemizde çok sayıda ölüm gerçekleşmiştir. Bu maddenin kullanım yaşı çocuklara kadar düşmüştür. Türkiye Uyuşturucu ve Uyuşturucu Bağımlılığı İzleme Merkezi TUBİM tarafından iki bin on dokuzda yayınlanan rapora göre ülkemizde madde bağımlılığına bağlı ölümlerin iki bin on yedide yaklaşık yüzde altmışında, iki bin on sekizde yaklaşık yüzde kırk beşinde sentetik kannabinoid tespiti yapılmıştır. Bu ölümlerin yıllara göre sırasıyla yaklaşık yüzde kırk sekiz ve yüzde kırk dördünde sentetik kannabinoid tek başına ölüme neden olmuştur. Aynı rapora göre ilk kez madde kullanım yaş ortalaması ve en yüksek kullanım sıklığı on sekiz yaşında görülmektedir. TUBİM iki bin on dokuz raporuna göre Türkiye'de uyuşturucu kullandığını beyan eden kişilerin yaklaşık yüzde seksen altısı uyuşturucuya esrar ile başladıklarını belirtmişlerdir. Uyuşturucu madde kullanımı öncesi sigara kullananların oranı ise yaklaşık yüzde seksen yedi, alkol kullananların oranı ise yaklaşık yüzde kırk dörttür. En iyisi bağımlılık yapan maddelere hiç başlamamaktır. Sınıflandırmadan da anlaşılacağı gibi günlük yaşamda yasa dışı olanların hepsini birden uyuşturucu diyerek tanımladığımız maddelerin farklı etkileri var. Psikoaktif maddelerin çoğu ve bunların kullanımları için madde ya da madde kullanımı ifadeleri kullanılır. Bu maddelerin hangi aşamada size sorun oluşturmaya başladığını anlamakta zorlanabilirsiniz. Madde bağımlılığı yaşayan pek çok kişi bunun bir sorun olduğunu inkar eder. Bazı zararlı maddelere kolaylıkla erişebilmekteyiz.
Madde kötüye kullanımını nasıl anlayacaksınız? Madde kullanmadan duramıyor musunuz? Madde kullanmadan bir süre durmak sizi sinirli ve saldırgan mı yapıyor? Eskiden kullandığınız madde miktarı yetersiz mi geliyor? İlişkileriniz ve iletişiminiz bozuldu mu? Bir desteğe ihtiyacınız var. Uyuşturucu ve zararlı madde kullanımının bazı etkileri: İyi zaman geçirme yanılsaması için maddeye ihtiyaç duyulur. Günlük işleriniz ve sorumluluklarınız aksar. Normalde yapmayacağınız davranışları madde etkisi altındayken yaparsınız. Sağlığınız bozulur, başarınız düşer, sizi seven ve destekleyen sosyal çevrenizden, ailenizden uzaklaşırsınız. Yakınlarınızın desteğini kaybedersiniz. Çevrenizde yalnızca kötü ve düşkün insanlar kalmaya başlar. Madde kullanmayı bırakamazsınız. Bu ve benzer belirtiler maddenin yaşamınızda önemli bir sorun olduğunu gösterir. Hatırlayın, bedeninizden, sağlığınızdan ve yaşamınızdan siz sorumlusunuz. Sizi madde kullanımına teşvik eden kişiler sizin iyiliğinizi istiyor olamazlar. Etrafınızda kötü alışkanlıklara sahip olduğunu gördüğünüz kişilerle aynı sosyal çevreyi ve ortamları paylaşmayın. Arkadaşlarınızla sağlık, spor, kültür gibi konularda ortaklaşın ve planlar yapın. Zaman kıymetlidir. Onu olumlu etkinliklerle harcayın. Sadece başkaları bağımlı olur sanmayın. Kullanmakta sakınca görmediğiniz bir madde ileride size başka maddeleri de kullanmanın yolunu açabilir. Bağımlılıktan kurtulmak çaba isteyen zorlu bir süreçtir. Bağımlılığı hafife almayın. Hayatınız size pek çok olumsuz örnek ve seçenek sunmuş olabilir, ancak seçimlerinizi doğru yapmak sizin elinizde. Unutmayın, hayatınızı alt üst edecek kötü alışkanlıklar bir defa deneyerek başlar. Alo yüz doksan bir uyuşturucu ile mücadele danışma ve destek hattıdır. Alkol bağımlılığı için de destek vermektedir. Madde bağımlılığınız olmasa da yakınlarınızdaki kişilere yardımcı olmak için bu numaraya danışabilirsiniz. İsminizi vermeniz gerekmez. Alo yüz doksan bir bağımlılık konusunda hangi merkezlere başvurulabileceği hakkında yönlendirmede bulunmaktadır.